VanGölü T V ana haberden iyi akşamlar diliyorum. Güne ilişkin sıcak gelişmelerle her zaman olduğu gibi hafta içi saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bugün yine ilk haberimiz vergi yapılandırması ile ilgilidir. Zaman zaman af, zaman zaman yapılanma olur ve bugün de yine Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Erdoğan'ın konuyla ilgili yeni bir kararnamesi yayınlandı. Vergi yapılandırması kanununa ilişkin süre uzatımı gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan karara göre sayıyı, sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanununda yer alan başvuru tarihi ilk ödeme tarihi bir ay daha ertelendi.
Vergi yapılandırmasına tarih uzatması geldi. Buna göre otuz bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde bitecek olan başvuru ve ödemeye ilişkin karar bir ay süreyle uzatıldı. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanunda süre uzatımı kararını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aldı. otuz Nisan iki bin yirmi bir ve öncesinde bulunan vergi, S G K prim borcu, matrah artırımı, işsizlik sigortası primleri, idari para cezalarının yeniden yapılandırılması için süre uzamış oldu. Borçların yapılandırılması sonrasında ilk taksit ödeme süresi ise otuz Eylül iki bin yirmi birden otuz bir Ekim iki bin yirmi bire uzatılmış oldu.